Arkadaşlar merhaba, Coin Mühendisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance TR borsasını yani Binance Türkiye'nin nasıl kullanılacağını A'dan Z'ye hiç bilmeyenlere özel anlatacağım. Nasıl para yatırırız, nasıl para çekeriz, nasıl alsat yaparız, emir tipleri nelerdir, piyasa emir nedir, limit emir nedir, stop loss nasıl kullanılır, nasıl transfer yapılır, her şeyden bahsedeceğiz arkadaşlar. 2017'den beri Binance kullanıyorum. Bütün bu tecrübelerimi bu videoda anlatacağım arkadaşlar. Binance TR borsası Binance'ın Türk kullanıcılar için özel açtığı bir borsadır. Binance Global'de Türk lirası yatırıp çekemiyorken Binance TR sayesinde bankalar aracılığıyla bunu çok kolay bir şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi telefonumuza Binance TR indirip alsat yapmaya, kriptoyu öğrenmeye başlayalım arkadaşlar. Böyle videoların devamının gelmesini isterseniz videoyu beğenip yorum atabilirsiniz. Haydi videoya geçelim arkadaşlar. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Şimdi App Store'da Binance TR yazıp uygulamamızı indireceğiz. iPhone kullanmayanlar da Android üzerinden Google Play Store'da Binance TR yazarak indirebilirler. Kullanımları tıpatıp aynı zaten. iPhone veya Android, Samsung olması fark etmiyor. Binance TR yazdık. Burada indir seçeneği çıkacak. İndir diyeceğiz ve indireceğiz. Uygulamaya şu şekilde girdik. Kaydol veya giriş yap butonu var. Tıklayalım. Hiç hesabımız yoksa buradan e-postamızı yazıyoruz. Telefonumuzu yazıyoruz. Şifremizi yazıyoruz. Burada da referans kimliği kısmı var. Burada opsiyonel dese de referans kimliği çok önemli arkadaşlar. Kripto para borsaları ve bankalar bildiğiniz gibi her alsat yaptığımızda bizden komisyon kesiyorlar. Bu referans kimliği kısmına şu kodu yazarsanız arkadaşlar, bakın bu kodu yazdığımız an komisyon geri ödeme oranı %20'ye çıkıyor. Bu coin mühendisi takipçilerine özel olan bir koddur. Eğer bu kodla kaydolursanız ömür boyu Binance Türkiye üzerinde yaptığınız tüm işlemlerde %20 daha az komisyon ödersiniz. İleride bunu sonradan eklemek çok zor olduğu için şimdiden kaydolurken eklemenizde fayda var. Bu şekilde kaydolduktan sonra devam et diyoruz ve kaydımızı tamamladıktan sonra giriş yap deyip uygulamamıza giriş yapabiliyoruz. Şimdi ben kendi bilgilerimle giriş yapacağım. Benim zaten hesabım var. Ben giriş yaptıktan sonra güvenlik için Google Authenticator kurmuştum. Hack olayları gelişen teknolojiyle beraber çok fazla arttı. Güvenliğimizi kesinlikle sağlamalıyız. Zaten size bunu da öğreteceğim. Google Authenticator uygulaması denilen şey 30 saniyede bir birbirinden farklı 6 haneli kodlar üreten bir uygulama. Bu sayede hackerlar mailimizi de bilse, şifremizi de bilse bu koda erişimleri olmadığı için bizleri hackleyemiyorlar arkadaşlar. Şimdi Google Authenticator uygulamasında kodumuzu alalım. Google Authenticator uygulaması da şu sağdaki Authenticator uygulaması, şurada gördüğünüz gibi. Güvenliğimiz için bunu kesinlikle kullanmalıyız. Evet, kodumuzu giriyoruz ve bu şekilde girişimizi yapacağız. Uygulamamıza giriş yaptık arkadaşlar. Sağ üstteki insan simgesinden kimlik doğrulamamızı yapacağız. KYC denilen sürece giriyoruz. KYC demek Know Your Customer, yani müşteriyi tanı. Bunu nasıl bankalarda kimliğimizi doğruluyorsak kripto para borsalarında da kimliğimizi doğrulamalıyız kendi güvenliğimiz için. Ayrıca kripto para borsaları bunları devletlere bildirmek zorunda olduğu için kimlik doğrulamasız hiçbir işlem yapamayız arkadaşlar. Sağ üst tarafa tıklayalım. Burada kimlik doğrulama yazıyor ya, buna tıklayacağız arkadaşlar. Burada seviye 1, seviye 2, seviye 3 diye kısımlar var. İşlem yapabilmek için en az seviye 2 olmalıyız arkadaşlar. Fakat ben seviye 3'ü de öneriyorum. Seviye 1 dediğimiz şey çok basit kimlik bilgilerimiz. Seviye 2'de kimliğimizin önünü arkasına atıyoruz. Ayrıca selfie yaptırıyorlar.
Seviye 3'te de E-Devlet'ten ikametgah bilgimizi atıyoruz ve bu sayede kimlik doğrulamamızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Kimlik doğrulamamızı tamamladıktan sonra en önemli şey güvenlik arkadaşlar. Şurada güvenlik kısmına tıklıyoruz. Burada Google Authenticator'ınız kesinlikle kurulu olsun arkadaşlar. Bunu da şöyle kuracaksınız. Bunu kurduktan sonra da size Google Authenticator'ın kodları gelecek. Bu kodları kesinlikle saklayın arkadaşlar. Telefon falan değiştirmeniz durumunda bu kodları saklamazsanız çok uğraşırsınız. Güvenliğimizi de tamamladıktan sonra bizim bu kripto para borsasına para atmamız gerek, değil mi? Bankamızdan buraya para göndereceğiz. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Binance TR'ye para göndermek için de şurada sağ alt tarafta cüzdana tıklıyoruz. Yatırmayı seçiyoruz. Türk lirasını seçiyoruz. TR'ye dediğimiz şey Türk lirasının kısaltılışı arkadaşlar. Buradan hangi banka üzerinden yatırmak istediğimizi seçiyoruz. Ben diğer bankalar diyorum çünkü ben şimdi Garanti'den yatıracağım. Sonra Garanti Bankama geçiyorum. Şuradan Garanti Bankası mobil uygulamama giriş yapacağım. İşlemlere geldim. Para transferlerine tıklıyorum. IBAN'a transfere tıkladım arkadaşlar. IBAN'ı kopyalayacağım. IBAN'ı kopyaladım. Geldim yapıştırıyorum. Tutara ne kadar yatıralım buraya? 2000 lira yatıralım. Burada alıcı adı soyadı içinde şunu kopyalamıştım. Yapıştırıyorum. Açıklama yazmamıza gerek yok fakat burada çok önemli bir detay var. Banka hesabının Binance TR'ye kaydolduğunuz isimle aynı olması lazım. Yani siz gidip babanızdan veya arkadaşınızdan kendinize para atamazsınız. Devam diyorum. Onayladım arkadaşlar. Şimdi bakalım kaç dakikada paramız geçecek. Şu anda 3000 Türk liram var. Bu birazdan 5000 olacak. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir dakika içerisinde paramız geldi. Türk lirası yatırma işlemi böyle. Peki başka borsadan buraya nasıl para yatırabiliriz? Ona bakalım. Yine yatırma diyoruz. Bize ne yatırsınlar? USDT yatırsınlar. İstediğimiz coin'i yazabiliriz. Bize yani dolar yatırsınlar. USDT demek bir Amerikan dolarına eşit. Burada A seçimi var. Ben BEP20'yi seçiyorum. Çünkü en az komisyonu BEP20 alıyor. Buradan kopyalayacağım. Sonra bana para gönderecek arkadaşıma bunu atacağım. Diyeceğim ki ağımda BEP20 ağı. Bu şekilde para da yatırılıyor arkadaşlar. Şimdi biz paramızı yatırdık. Bu parayla coin alalım. Veya bu parayla Amerikan doları da alabiliriz. Onun için de piyasa kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bizim elimizde şu anda Türk lirası var değil mi? Biz 2000 lira Türk parası yatırdık. TRY'ye geliyoruz. Mesela dolar alalım. Dolar dediğimiz şey şu an 30.39. Buradan al diyoruz arkadaşlar. Önceki emirlerimizi iptal edelim. Size şimdi emir tiplerini de anlatacağım. 30.37'den dolar al diyorum. Alım ve satımlarda da iki farklı emir tipi var. Limit emir veya piyasa emir. Şimdi ben limit kullanıyorum her zaman. Çünkü limit daha az komisyon kesiyor arkadaşlar. Piyasa çok komisyon keser. Bakın mesela piyasayla size almayı göstereyim. Piyasa fiyatından ne kadar almak istiyorsun diyor. Mesela 20 dolar alalım. Al diyorum. Bakın direkt aldım. Alsat geçmişi. Burada gözüküyor. Direkt en yukarıda. Saatimiz şu an 15.03. 20 doları almışım. Bak komisyon da kesmiş benden. Komisyonları BNB olarak kesiyor. Çünkü ben bir ayarı aktif ettim arkadaşlar. Birazdan size onu da göstereceğim. Bu piyasa ama ben bunu önermiyorum. Limit emirle alacağız arkadaşlar. 30.37'ye alış emrimi koyuyorum. Paramın %50'siyle alsın veya şurada 50 dolarlık al diyelim. Al diyorum. Bakın 30.37'de benim emrim var.
Fiyat şu an 30.38. 30.37'ye gelirse benim emrimi alacak. Sat dersem de mesela diyeceğim ki dolar 30.40'a gelirse benim elimdeki doları sat. Elimde 278 dolar var. Mesela 100 dolarını sat diyeceğim. Sat diyorum. Emirler bu şekilde bekliyor. Emirlerimi de şöyle iptal ediyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde iptal ettim. Mesela bir coin alalım. Ne alalım? Elimizde TRY olduğu için Türk lirasıyla alabiliriz. Fakat o deminki işlemde dolar aldık ya. O dolarla da bu paritede işlem yapabiliriz. Mesela şimdi dolarla bir coin alalım. Elimizde dolar var. Mesela Ripple alalım arkadaşlar. Ripple şu anda 56 cent. Geliyorum 56.42'ye emrimi koyuyorum. Emrimi verdim. Birazdan benim emrimi aldı. Evet. Ripple düştüğü için benim emrimi aldı. Şu an benim elimde Ripple var. Sayfayı yenileyelim. 5000 liralık 292 dolar ediyor. Elimde Ripple var. Al satlar bu şekilde. Şöyle de yapabilirsiniz. Mesela cüzdanınızda çok fazla küçük küçük böyle küsuratlı coinler varsa düşük tutardaki bakiyeyi BNB'ye dönüştür diyerek buradan seçtiklerinizi BNB'ye otomatik olarak dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde de dönüştürdüm. Küsurat sevmeyenlere özel bu da yapılabilir arkadaşlar. Bakiyelerinizi gizleyebilirsiniz. Kaç adet Mina coin'im var? Mesela Mina bizim sevdiğimiz projelerden. Şuradan arayarak da elimdeki minaları bu şekilde görebilirim. Direkt bu şekilde aratarak da mesela ben Aptos mu çekmek istiyorum? Mina mı çekmek istiyorum? Bakın buradan direkt çekme diyerek devam edebilirim. Veya arkadaşım bana Mina atacaksa bu şekilde Mina ağını seçebilir. Tabii biz genelde USDT atıyoruz birbirimize. Çünkü işlem ücreti falan daha az ve daha çok kullanılıyor. Sol yukarıdan da şu göz işaretine tıklarsanız bakın bakiyeniz gizleniyor arkadaşlar. Burada da bakiyenizi Bitcoin olarak görüntüleyebilirsiniz. USDT cinsinden de görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer çok fazla coin olmasından şikayetçiyseniz gelirsiniz S'ye. Burada favorilerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela GMT geldik. Favorimizi aldık. Bu şekilde favorilere de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ana sayfamıza tekrardan gelelim. Sağ orta tarafta kolay alsat kısmı var. Burayı kullanmanızı çok önermem arkadaşlar. Fakat ben size yine de anlatayım. Burası piyasa emriyle alsat yaptığı için çok fazla komisyon kesecektir. Mesela buradan coin'i seçiyorsunuz. BNB alacağız diyeceğiz. BNB TRY ile almak istedim. Burada piyasa emriyle mesela 2000 liralık direkt alabilirim. Ama çok komisyon kestiği için burayı önermiyorum. Fakat şu dönüştür kısmı sol taraftaki sıfır komisyon kesiyor arkadaşlar. Burayı kullanabilirsiniz. Fakat her zaman limit emirle tahtadan almak, yani size yaklaşık 5 dakika önce gösterdiğim yerden almak çok daha mantıklı. Mesela buradan gelip BNB alalım arkadaşlar. BNB. Türk lirasıyla 2000 liralık alalım. Dönüştürmeyi ön izle diyorum. Bakın dönüştürmek için şu anda bana saniye verdi. Çünkü fiyat sürekli değişiyor ya, güncelliyor kendini. Yenile diyorum.
Yeni fiyatlar bu oldu. Dönüştür diyorum. Evet, şu anda dönüştürme başarılı arkadaşlar. BNB'de satın aldım. Buradan dönüştürme geçmişimi de görebilirim. Şimdi en önemli kısımlardan biri benim en çok kullandığım yere geliyoruz arkadaşlar. Siz eğer uzun vade bir yatırımcıysanız Binance TR'de otomatik yatırım diye bir özellik var. Sol orta kısımda. Tıklıyorum. Burada arkadaşlar mesela bir vade seçiyorsunuz. Vade dediğim haftada bir, ayda bir, 3 ayda bir, yılda bir. Buraya bir limit koyuyorsunuz. Diyorsunuz ki ben her ay 500 TL'lik Ripple almak istiyorum. Veya ben her hafta Aptos almak istiyorum. 100 dolarlık. Buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben ne almak istiyorum? Her ay Aptos almak istiyorum. Aptos benim sevdiğim, güvendiğim projelerden. Fiyatı da bence uygun. Bunu dolarla almak istiyorum. Diyorum ki günde bana fiyata bakmadan haftada 50 dolarlık Aptos al diyorum. Haftalık diyorum. Planı ön izle diyorum. Benden her hafta pazartesi günü saat 16'da benim boştaki dolarlarımdan fiyat yükselse de düşse de her hafta DCA taktiğiyle Aptos alacak. Yatırım yani. Ben yatırımcıyım. DCA taktiğimiz var biliyorsunuz. Tüm videolarda bundan bahsediyoruz. Dollar Cost Average. Dolar maliyet ortalaması deniyor Türkçesi. Bunu kesinlikle önerebilirim. Size hatta bir araştırmadan bahsedeyim. Geçen okudum. 2013 yılında her ay 100 TL'lik Bitcoin alsaydınız 2021 yılının sonunda 7 Bitcoin'lik paranız vardı arkadaşlar. Hiçbir yükselişe düşüşe bakmayacaksın. Her ay sürekli düzenli olarak Bitcoin almışlar ve 7 Bitcoin etmiş. Yani bunu altcoin'lerde de uygulayabiliriz. Çünkü Bitcoin şu anda çok yükseldi. Güvendiğimiz coin'lerde de bu uzun vadeli yatırım stratejisini uygulayabiliriz. İleri diyorum. Kabul ediyorum şartları. İleri diyorum. Evet, şu anda benim yatırım planım oluştu. Plan detaylarına da bu şekilde bakabilirsiniz. Ben önceden de Ripple'ı kendim yapmıştım. Onun dışında Binance TR'yi kullanma sebeplerimden biri canlı desteğinin çok iyi olması arkadaşlar. Mesela Türk lirası attım ve param geçmedi veya bir sorun yaşadım. Param takılı kaldı. Atıyorum bir şeyi yapamadım. Sağ üst tarafta bakın mikrofon işareti var. Tıklıyoruz. Canlı desteğe direkt bağlanıyoruz arkadaşlar. Burada sorunumun ne olduğu hakkında makaleler falan var. Kimlik selfie hatası diyelim. Burada direkt canlı desteğe bağlanıyorum. Yapay zeka bizi karşıladı. Sebepler bu mu diyor. Beni müşteri hizmetlerine bağlıyor. Şimdi benim burada sorunumu çok kısa bir şekilde çözüyorlar. Ben bu uygulamayı aktif olarak kullanıyorum bir sorun yaşadığımda. Buradan da sizin de bilginiz olsun. Şimdi bunu kapatalım. İsterseniz de bu şekilde iletişim kurabilirsiniz. Burada Binance transfer kısmı da var arkadaşlar. Eğer Binance Türkiye ile Binance Global'deki hesaplarınızın maili aynıysa şurada Binance transfere tıklayıp buradan sıfır komisyonla kripto para gönderebilirsiniz. Ben mesela ne göndereyim? AVAX göndereyim. 0.1 AVAX göndereyim. Transferi onayla bu şekilde ilerleyebiliriz arkadaşlar. Bu da çok kolay. Burada en çok yükselen coinler var. STX şu anda Türk lirası olarak en çok yükselen. ENS, Ethereum Name Service. Geçen Ethereum'un CEO'su bu projeyi bayağı övdüğü için yükseldi mesela. Düşenlerde de GMT var, ACE var, MAV var. Bu şekilde gidiyor. 24 saatlik hacimde açık ara USDT TRY paritesi zirvede. Çünkü insanlar burası bankalardan daha az komisyon çektiği için gelip dolar alıyorlar, USDT alıyorlar. En son listelenen coinlerde Mover, AI, NFP bu şekilde buradan bunu da görebiliyorsunuz. Sol alt taraftan piyasaya tıkladığınızda da FDUSD ve TUSD pariteleri de var arkadaşlar. Bunlar da dolar gibi. İsteyen bunları da kullanabilir. Ben çok kullanmıyorum. Şu TRY ile USDT benim işimi görüyor. Burada gerçekten güzel coinler listeli arkadaşlar. Arbitrum gibi, BNB gibi, AVAX gibi, IOTA gibi, Tezos gibi. Bu coinlere uzun vadede yatırım yapmak çoğu yatırım aracından daha kazançlı olacaktır. Bitcoin'in şu anda fiyatı da 45 bin dolarlara kadar yükselmiş arkadaşlar. BlackRock ben bu videoyu çekerken alım yaptığını açıkladı. Sonrasında da böyle bir yükseliş oldu. Hayırlı uğurlu olsun. ETF'ler de onaylandığında inşallah güzel zamanları göreceğiz. Şimdi sizlere söz verdiğim gibi emir tiplerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Mesela BNB üzerinden bahsedelim. BNB'yi al diyorum. Bakın burada stop limit emiri var arkadaşlar. Stop limitin sat kısmı stop loss demek. Stop loss'un Türkçe anlamı yani zararı durdur. Örnek verecek olursam Elon Musk bir tweet atıyor kafasına göre. Ben artık Dogecoin'i sevmiyorum diyor. Dogecoin çok fazla çakılıyor. Bu sırada sen telefona veya bilgisayara bakmıyorsun. Ekran başında değilsin. Uyuyorsun mesela. Stop loss bu gibi durumlarda senin canını kurtarıyor. Senin paranı da kurtarıyor. Stop loss'u da şöyle yapabiliriz. BNB 290 doların altına düşerse 288'de benim BNB'lerimi sat diye şöyle emir verebilirsiniz arkadaşlar. Bakın emri girdik. BTC'ye bakalım. Bu stop denilen kısım tetiklenme. Eğer Bitcoin 44.600'ün altına gelirse 44.550'den benim Bitcoin'lerimi sat diye emir giriyoruz. Bu şekilde buna da stop loss koyabiliriz arkadaşlar. Bu stop loss'un çok daha detaylı hali Coin Mühendisi YouTube kanalında mevcut. Stop loss nasıl kullanılır diye YouTube'a yazarsanız direkt bizim videomuz çıkar arkadaşlar. Ayrıca 120 videodan oluşan ücretsiz eğitim serimiz var. Kesinlikle onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kriptonun girişindeyiz şu an. Çok daha detaylı öğrenmek istiyorsanız açıklama kısmına ücretsiz eğitim serimizi. Ücretsiz eğitim serimiz Türkiye'de 3 milyon izlendi bu arada. Ayrıca stop loss nasıl kullanılır, OCO emri nasıl kullanılır çok daha detaylı şekilde size bunları vereceğiz. Şimdi bu emirlerimizi iptal edelim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi iptal ettik. Şu sağ alt kısımda da emir geçmişimiz var. Emir geçmişi, alsat geçmişi. Bunlara da böyle bakabiliriz. OCO dediğimiz şey Türkçesi ikili emir demek arkadaşlar. Ethereum üzerinden örnek verelim bu sefer. Şimdi Ethereum geldik OCO'ya. Ethereum fiyatı 2256 dolar ya. Ethereum 2500 dolara gelirse benim Ethereum'larımı sat diyorum. Ayrıca Ethereum 2200 dolara düşerse 2195'ten benim Ethereum'larımı sat diyorum ve emir veriyorum. Bakın iki tane emir vermiş olduk, gördünüz mü? İkili emir demek OCO, OCO. Bunun da çok detaylı hali Coin Mühendisi YouTube kanalımızda var arkadaşlar. Eğitim serimizi izleyin. Şurada sağ üstte grafiğe tıkladığında da bakın burada 15 dakikalık grafik, 1 saatlik grafik, 4 saatlik grafik, 1 günlük grafiğimiz var. Burada indikatörler var. EMA, Bollinger, Volume, MACD, RSI. Bu şekilde teknik analiz yapmak isteyenler de bunu öğrenebilir. Bunun da videosu var. Her şeyin videosunu çektik arkadaşlar. Kademeler var.
2300'deki satış emirleri, 2200'deki piyasa geçmişinde de alınan satılan emirleri görebilirsiniz. Burada da alarm kurabilirsiniz arkadaşlar. Sol alt kısımda alarm var. Mesela Ethereum eğer 2260'a gelirse bana haber ver diyeceğim. Her zaman. Verdim. Bak alarmı kurdum. Bunu her coin içinde kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi son olarak da bayağı anlattım. Şunları iptal edeyim. Bayağı emek veriyoruz arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi ve yorumlara atmayı unutmayın. Gerçekten nefesim gitti. Sizlere bir şeyler öğretmeyi ve anlatmayı çok seviyorum. Vallahi güzel yorumlarınız beni mutlu eder. Neyse devam edelim. Şimdi ben kriptodan para kazandım. Bu parayı nasıl bankama çekebilirim? Bunu göstereceğim size arkadaşlar. Veya ben arkadaşıma kripto para göndereceğim. Nasıl göndereceğim? Bunu anlatacağım. Çekme diyoruz. Türk lirası diyoruz. Bakın burada da yine aynı detay var. Kendi banka hesabıma çekebilirim sadece. Babamın veya arkadaşımınkine çekemem asla. 400 lira çekelim. Burada adresi kaydet kısmından bu şekilde IBAN'ımızı kaydedeceğiz. Sonra kendi bankama atacağım. Mesela kendime çekeyim. Halk Bank'ıma çekiyorum. Çekme diyorum. Evet, onaylıyorum. Evet, işlem tamam. 2-3 dakika içerisinde bu da benim bankama zaten gelecek arkadaşlar. Eğer ben kriptomu çekmek istersem mesela Binance TR'den Binance Global'e veya başka bir borsaya atmak istersem de buradan coin'i yazıyorum. USDT diyorum mesela. Ağı seçiyorum. Arkadaşımın bana gönderdiği. Sonra adresi de buraya kopyalıyorum. Buraya da mesela 20 dolar diyorum. Çekme diyorum. En ucuz şekilde çekebileceğiniz ağ BEP20 ağı şu an için. Ethereum mesela çok kesiyor. 8 dolar işlem ücreti kesiyor. Solana 1 dolar, Tron 1 dolar. En az BEP20 kesiyor. 20 sent. Bakın para da zaten Halkbank'a param da gelmiş. 400 TL demin çektiğimiz. Ayrıca kripto para haberleri için bizim Coin Mühendisi uygulamamızı da App Store'dan indirebilirsiniz. Bakın Coin Mühendisi yazdım. Her türlü kripto para haberimiz ve indikatörümüz mevcut. Buradan portföy de yapabilirsiniz. Piyasaları takip edebilirsiniz. Haberlere bakabilirsiniz. Airdrop'lara katılabilirsiniz. Balina alımlarına bakabilirsiniz. Ön satışlara bakabilirsiniz. Her şey var. Şuradan bize soru sorabilirsiniz. Buradan korku indeksine ve long short oranlarına bakabilirsiniz. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına ilgili video linklerini koyacağım. Onları da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.